Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugün sizlerle roman türünün tarihsel gelişimine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde dünya edebiyatında romanın tarihsel gelişimini görmüştük. Bugün de sizlerle roman türünün Türk edebiyatındaki tarihsel gelişimini öğreneceğiz hep birlikte. Edebiyatımızda roman türünün önemli örneklerini de göreceğiz. Türk edebiyatında Tanzimat dönemine kadar roman türünün yerini sözlü edebiyat döneminde destanlar tutuyordu. Yani ilk başta roman bizde yokken, modern roman yokken sözlü edebiyat döneminde destanlar vardı. Geçiş dönemine geldiğimiz zaman romanın yerini Dede Korkut hikayelerini tuttuğunu görüyoruz. Daha sonra halk edebiyatına geldiğimizde halk hikayelerinin romanın yerini tuttuğunu görüyoruz. Tabii halk hikayelerinin yanında halk edebiyatında neler var? Masallar, efsaneler de roman türünün yerini tutmaktadır. Divan edebiyatına baktığımız zaman romanın yerini mesneviler tutmuştur. Çok güzel roman tarzında yazılmış mesnevilerimiz vardır. Olay anlatan nazım biçimidir. Türk edebiyatı modern roman türüyle Tanzimat edebiyatında tanışmıştır. Yani Tanzimat'a gelinceye kadar bakın bu türlerin hepsi modern romanın yerini tutmuştur diyebiliriz. Roman, Tanzimat'la Türk edebiyatına gelen yeni bir türdür. Roman Tanzimat döneminde Türk edebiyatına çeviri yoluyla girmiştir. Ve ilk çeviri romanı yazan kişi kimdir? Yusuf Kamil Paşa'dır. Nedir bu eserimiz? Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Tercüme-i Telemak adlı eserdir. Biz buna sadece Telemak da deriz. Bu roman bizim edebiyatımızdaki ilk çeviri romanımızdır. İlk yerli roman edebiyatımızda Şemseddin Sami tarafından yazılan Taşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eserdir. Talat ve Fitnat'ın aşkı anlamına gelmektedir. İlk edebi roman Namık Kemal'in yazdığı İntibah adlı eserdir. Ve ilk tarihi roman yine Namık Kemal tarafından yazılan Cezmi isimli tarihi romanımızdır. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası isimli eserdir. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik isimli eserdir. Bu eser aynı zamanda uzun hikaye olarak da geçer. Ve ilk naturalist roman yine Nabizade Nazım tarafından yazılan Zehra romanıdır. Zehra romanı aynı zamanda ilk psikolojik roman denemesi olarak da kabul edilir edebiyatımızda. Romantizmden realizme geçiş özelliği taşıyan ilk romanımız ise Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Sergüzeşt adlı eserdir. Sergüzeşt romanıdır. İlk yazılan romanlar batılı örneklerin taklitleri olarak görülebilir. Yani biraz teknik açıdan kusurlu kabul edilir. İlk dönem yazarları daha çok Fransız romantizm akımını örnek almışlardır. Dönemin romanlarında romantik aşklar ve yanlış batılılaşma ana temalar olarak ön plana çıkmaktadır.
Türk Edebiyatı'nda ilk başarılı romanlar ve usta romancılar Servet-i Fünun Edebiyatı döneminde ortaya çıkmıştır. Yani roman teknik bakımdan bu dönemde ustalaşmış, şekil almıştır diyebiliriz. Halit Ziya Uşaklıgil roman türünün Türk Edebiyatı'nda Batı tekniğine uygun örneklerini vermiştir. Servet-i Fünun romancıları eserlerinde aşk, aile, hayal gerçek çatışması gibi temaları işlemişlerdir. Batılı özellikleri tam anlamıyla taşıyan ilk romanımız Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı Mavi ve Siyah adlı eserdir. Batı tekniğiyle yazılmış, o teknikleri başarılı olarak yansıtan ilk roman kabul edilir Mavi ve Siyah romanı. Yine Halit Ziya Uşaklıgil tarafından yazılan Aşk-ı Memnu adlı romanda günümüzde en başarılı Türk romanlarından biri olarak kabul edilmektedir. Teknik açıdan başarılı romanlardan birisidir yine Aşk-ı Memnu romanı. Yine Servet Fünun döneminde ilk psikolojik roman Mehmet Rauf tarafından yazılan Eylül isimli romandır. Bizim ilk psikolojik romanımız Eylül kabul edilir diyebiliriz. Milli edebiyatla birlikte milli duyguların ağır bastığı romanlar yazılmaya başlanmıştır. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nı ele alan romanların daha çok karşımıza çıktığını söyleyebiliriz bu dönemde. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman roman türü her bakımdan gelişmiş. Batılı örnekleriyle boy ölçüşebilecek düzeyde romanlar yazılmıştır. Çok fazla roman örneği verilmiştir diyebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle Türk Edebiyatı'nda romanın nasıl başladığını ve romanın tarihsel gelişimini öğrendik hep beraber. Edebiyatımızda roman türünün önemli örneklerini gördük. Bu güzel romanları okumanız dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.